Merhaba arkadaşlar, ben Universal Players'tan ben Berkay.
Ben Demirhan.
Ve bugün Happy Wheels oynayacağız. Hemen girişimizi yapalım. İşte buradan giriyoruz. Hemen bu neymiş? Pogo Jump Fun. Tabii İngilizcem sıfır olduğundan anlamadım. Neden okudum ben de bilmiyorum. Hop. Tak. Heh. Ah, ah. Hadi. Gitmiyor Emirhan. Ah ya, olmadı böyle. Emirhan düşüyor. Çat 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 çat.
Aa,
Çat. Evet. Şimdik. Anam neden böyle oldu? Durun. Durun. Hemen X to menü, back options full screen. Heh, tamamdır, geri döndüm. Hemen arkadaşlar. Aman değmesin yağlı boya. Dur la. La dur la. Sen niye geri kaldın? Şunu şöyle yap. Options full screen. Evet, fail. Evet, şimdi geri döndüm. Buradan Wood. Burada hangisi? Baba ile oğul mu acı 80. Vay, yeni kişiler gelmiş. Cowboy. Bu ne ya?
Yeni kişilerin nasıl bir şeyler?
Oha, bu çok güzel la. İki tane çocuk almış yanına. O birisi de uçuyor.
Uuu.
Ben bunu alacağım.
Al.
Çocuğumu kafasına düşürdün. Kız çocukları severim. Ben de sıçarım. Evet, yavrumu feda ettim. Evet Emirhan.
Ne?
Ne yapacağım lan ben burada?
Ne bileyim.
Oha oha, akrobatik hareketler yapıyorum. Of, çocuğumun eli kırıldı. Akrobatik hareketler yaparken. Oo. Hadi be, yapsaydım var ya. Süper hareket olacak. Neyse ya, ben anlamadım bu ne biçim bir şeydi ya. Bu nedir ya?
Hayvan gibi bir şey yapıyor.
Play now. Evet, ampirikolar. Bunu da böyle fırlat. Hadi be, tutmadı. Tut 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 tut. Hadi tut. Tut lan. Tut tut. Oğlum tut la. Emirhan. Benim bilgisayar öldü lan.
Neden?
Oğlum şeyde kasıyor. 4 FPS.
İnternettendir belki.
İnterneti nasıl hızlandıracağım ya?
Sizin internet tüm apartman mı kullanıyor? Ne oluyor?
Hayır. Biz kullanıyoruz sadece. Ya dedem aman babam aman yengem kullanıyor.
Bilgisayarda sıkıntı var.
Gençler bu kasma yüzünden kusura bakmayın.
Bir şey yüklü.
Hep Emirhan'ın suçu. Ona abone olmayın. Bu interneti nasıl hızlandırabilirim? Ben onu anlamıyorum ki arkadaş. Emirhan.
Hı?
Ve headshot. İnterneti nasıl hızlandırabilirim?
Bilmiyorum.
Hı, uçmadı.
Benim internet
Senin internetin?
hızlı.
Sizin ne internet?
TTNet.
TT reklam yapmasana oğlum.
İnternet soruyor bir de.
Evet, ampirikalar. Götüm çıktı. Hadi. Abi ulaşamadım. Tut. Tut lan. Tuttu mu? Hadi be, tutmadı. Oğlum. 4 FPS'te geziyor lan oyun. Emirhan.
Hı?
4 FPS lan oyun. Hadi lan, güzel bir tag life mı değil. Şunu da şöyle. Aa, bir anda hızlandı. Dur. Bunu yap şöyle fırlat. Bir kadına ulaşmıyor ya. Neyse ya, boşver. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Şunu hemen şöyle. Emirhan,
Heh?
Skype'ı kapatmak zorundayım.
Niye?
O kastırıyor büyük bir ihtimal. Tamam mı? Hadi çık. Ben seni çağırmaya geleceğim az sonra. Berkay'a söyle. Gitti hele. Şimdi gençler Skype'ı da kapattık. Ana yanlışlıkla ben kendimi kapattım. Skype'ı da kapattıktan sonra düzelir inşallah. Programa azıcık ara veriyoruz ve kapattım. Evet şimdi sırtıma kılıç girmiş, neyse. Bunu böyle yap. Böyle yap. Çıkıyoruz.
Evet, ampiri kukalar zıpıttı çıktı zıpıttı çıktı, her zamanki gibi bu. Baba, beni seviyor musun? Seni hiç sevmedim, ondan dolayı öne oturtturdum. Seni siper yaptım kendime. <laughs> Baba, baba beni seviyor musun? Kızım, seni kim sevmez. Seni de arkama siper yaptım ama. Oğlum bu nedir ya? Çıkamıyoruz. Hayır, olamaz. Düştük. Aa, kimin bacağı lan o? Ha, benim bacağım oğlum. Benim bacağım kızım. Senin kafana girdi benim bacağım. Kusura bakma. Oğlum oğlum, bak yanlış yerlere doğru aktın gittin. Evet gençler, öldünüz ama benim ayağım kızıma girdi. Oğlum bana girdi. Ama güzeldi. Evet, çok hoşluk duydum. Ayağım güzel kokuyor mu kızım? Kokmuyor baba. Kokmuyor, bok gibi. Evet. Hiçbir zaman yıkamam. O yüzden. Bu ne la? Oha oha. Şunu görüyorsunuz mu? Neye benzedi sizce bu? Yayak. Oha gençlik, oha oha. Ben bunu tekrardan oynayacağım. Bu ne? Oğlum kafana zarar gelmeden oynanmıyor ki ama bunlara. Ne kadar salak saçma bir oyundur ha. Yav. Ne yav. Ama yav. Rest de ver. Ya ama baba. Baba hep kafan kopuyor. Neden kopuyor baba kafan? Neyse gençlik. Bunu da geçiyoruz. 8 dakika olmuş. Oy, son el. Hemen bunu oynuyoruz. Herkes 5 yıldız vermiş. Bu sefer şunu seçeceğim. Çok güzel. Ne oldu lan orada? Demek ki neymiş? Bunu seçmiş. Lan ne kadar troll harita ya. Troll harita yapmış adam üşenmeden. Şurada video çıksın diye uğraşıyoruz. Ne troll yapıyorsunuz? Neden lan? Bu ne? Vay, bu benim adamım. Ne? Sevgilim. Bedenimin yarısı yok. Beni sever misin? Severim severim. Ben tamamen yokum. Neredeyim lan ben? Oğlum troll harita yapmayın ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar, 9 dakika olmuş. Hemen konuşmayı bitireceğim. Videolar kısa kısa geliyor biliyorum. Lütfen küfür etmeyin, bir şey yapmayın ama izleyin, abone olun. Paylaşın. İşte her neyse yapın. Görüşmek üzere.